Koroneiki Girit zeytini severler. Şu anda Koroneiki Girit zeytini bahçesinden budama görüntüleri alıyoruz. Koroneiki zeytinleri nasıl budayabilirim diyorsunuz. Koroneiki zeytinler biraz daha yukarı doğru hareket eden zeytinlerdir. Gördüğünüz gibi üst dalları mesela bu ağacın şu anda 3 yaşını bitirdi. 4. yılına girdi. Ağaç yukarı doğru basmış durumda, 3 metreye çıktı. Mehmet Bey Çanakkale bayimiz kendisi. Budama konusunda da uzmandır. Gördüğünüz gibi bakın üste giden dalları belirli bir seviyede, neredeyse 1 metreye yakın bir seviyede kafa vurumlarını yapıyor. Koroneiki zeytinlerde özellikle ağacı yukarı salmıyoruz. İstediğimiz bizim bütün zeytin ağaçları için geçerlidir. Şemsiye gibi aşağı doğru inmesini istiyoruz. Öncelikle altta hava alması için alttaki şu gövdeyi boşaltıyoruz. Yere değen dalları bakın aldık. Yere değen dallar şu anda yukarı doğru kaldırıldı. Yukarı giden bakın üst dalları da şu anda Mehmet Bey direkt sıradan kesiyor. Ondan sonra da iç kısmında birbirinin üzerine binen dallar varsa Koroneki'de özellikle, ondan sonra bu zeytin dallarını da keserek bırakıyorsunuz. Diğer zeytinler gibi, yerli zeytinler gibi sert, büyük bir budama gerçekleştirmiyoruz. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Sert ve büyük bir budama gerçekleştirmiyoruz. Budamadan sonra bütün dallar, bakın Ökkeş Bey hepsini topluyor. Budamadan sonra da dalları toplamanızı istiyoruz. Alttaki dallar kuruyup fungisit mantar hastalıkları gerçeği yapmasın diye farklı bir noktaya alıyoruz. Kuruduktan sonra da yakım işlemlerini gerçekleştiriyoruz ki ortadan kaldırıyoruz. Herhangi bir hastalık olmasın, hastalık yaymasın diye arkadaşlar. Bu çok önemli. Tarlamızı temiz ve boş bırakıyoruz. Bakın üst vurumları yapıldı. 3,5 metrelik bir ağaç şu anda ortalama 2 metreye geldi. Boyum 1,85. Şöyle baktığınızda yaklaşık 2 metre gibi bir boyda 3 yaşını doldurup 4. yaşına girmiş Koroneki'nin budamalarını da bu şekilde görüyorsunuz. Üst dalları neden budanıyor diye korkmayın. Üst dallar meyve vermez. Bu seneki sürgünler onlar. 1 yıllık değil 2 yıllık sürgünlerde meyve alırsınız. Yani şu anda gördüğünüz gibi etek bölgelerinde meyve, orta bölgelerinde meyve Koroneki'de yoğunlaşacak. Bizleri izleyin ve takip edin. Koroneki'nin zeytin nasıl budanılır ancak burada görebilirsiniz net bir şekilde. Ağacın şeklini gördünüz. İç dallarda da sadece birbirinin üstüne. Mesela Mehmet abi şu aşağı basmış. Şunu alalım istersen.
Tamam.
Şu dalı sıfırdan alalım.
Alalım.
Bakın dal gitti diye üzülmeyin. Ağacı kesmekten korkmayın. Ama yanlış dal değil. Doğru dalı keseceksiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. Doğru dalı kestiğiniz anda ağaç rahatlamış olacak bu şekilde. Evet. Bakın. İşte bu kadar. Şuradaki yoğunluğu da aldık mı?
Yok, şurada içe giden var, onu alacağım.
Aynen içe giden var. Çok güzel. Evet. Onları alıp diyoruz. Arkadaşlar Koroneiki Girit zeytininin de budaması bu şekilde. Bilgi almak isterseniz her zaman bizi arayabilirsiniz. Bizleri izlemeye ve takip etmeye devam edin. Koroneiki zeytin severler.